Gündem Fenerbahçe'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Fenerbahçe'yi, Fenerbahçe'nin gündemini Senad Ok'la konuşmaya devam ediyoruz. Abi hoş geldin, nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk kardeşim. İyiyiz Allah'a şükür, sen iyisin.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Fenerbahçe'yi konuşacağız ama başlamadan evet.
Ama önce tabii hatırlatmamızı yapalım. Her zaman olduğu gibi abone sayılarımız artıyor gördüğüm kadarıyla. Abone olmayı unutmayın diyelim izleyicilerimize. Yorum yapmayı unutmayın diyelim izleyicilerimize. Beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın diyelim. Dolayısıyla içeriklerimiz devam edecek.
Evet.
Her zaman olduğu gibi. Buradan sevgilerimizi gönderelim.
Bildirim zilini de açarlarsa her hafta sevdikleri programın bildirimini de telefonlarında görebilirler diyelim. Fenerbahçe Antalyaspor'u 2-0 mağlup etti ama bu galibiyet Fenerbahçe'nin şampiyonluğu açısından pek fazla bir şey ifade etmedi. Galatasaray şampiyon oldu. Tebrik ediyoruz Galatasaraylıları.
Tebrik edelim.
Biraz maçı konuşalım abi. Maçı çok sağlıklı izleyemedim ben.
Ya doğrudur.
Ankara'daydım.
Yani zaten hani belirleyici maç Galatasaray maçı olduğu için Arda'nın yine müthiş oynadığı bir maç. Ama şöyle bir şey var. Yani şimdi bireyselden ziyade ben genelde işte 5-6 hafta varken, 7 hafta varken, 3-4 hafta varken neyse hep diyordum ki Fenerbahçe şampiyon olamaz. Ya diyorlar sen niye karamsarsın? Yok kardeşim, karamsarlık, ben gerçekçiyim. Ben hayal görmüyorum. Ben objektif yaklaşıyorum, yaklaşmaya çalışıyorum neyse. Çünkü Jorge Jesus'un oyun tarzı, o dönem mesela bu Sivasspor maçında itibaren bir 11 oluşturdu. Dünkü 11'de bir oyun planı oluşturdu. Biraz daha oyunu geriden kurmaya çalışan bir oyun tarzına döndü ama çok geç döndü. Buna daha önce dönmüş olsaydı ben de Fenerbahçe'den umutlu olurdum. Çünkü Jorge Jesus'un tek yaptığı şey her oyuncunun, kalecinin dahil herkes ileri gitti. Savunmanın bomboş kaldığı. Ben oyunu önde oynarım, oyunumu kabul ettiririm, önde boğarım, baskı yaparım, önde kaparım, rakibi çıkartmam diye bir oyun anlayışı var. Şimdi bu oyun anlayışının Türkiye'de zaman zaman işler ama uzun vadede işlemediğinde İstanbulspor'a kaybedersin. Giresun'dan gol yersin. İşte Beşiktaş 10 kişi gelir, kazanır. Galatasaray elini kolunu sallayarak 3 gol atar Kadıköy'de. Şimdi ben bunları gördüğüm için söylüyorum Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimali yok diye. İsterse 15 maç olsun, 15 hafta daha olsun. O oyun tarzıyla Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimali yoktu zaten. Hangi oyun tarzıyla vardı biliyor musun? Sivasspor'a karşı oynanan oyun tarzı. Yani dünkü maçtaki oyun tarzı böyle Zajc'ın, Arda'nın merkezde olduğu, İrfan'ın olduğu, pas trafiğinin olduğu, savunma önleminin biraz daha ön planda olduğu, gereksiz öne çıkışların olmadığı, 1-0 öne geçtiysen skoru koruma durumunun gerçekleştiği durumlar olsaydı Fenerbahçe'de erken ben derdim ki o zaman tabii ki Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı var. Bu oyun tarzıyla Fenerbahçe çok bile puan topladı diyebiliriz. Jesus'a rağmen çok bile puan topladı diyebiliriz.
Evet. Aslında zaten majör sebep de buydu abi. Oyun tarzı.
Öyle fatura zaten hocaya kesilmiş durumda.
Evet. Hocaya kesilmişti.
Ya ben şimdi sen hani biraz sohbet etme şansı buldum. Uzun süre konuşuyoruz tabii birçok kişiyle içeriden dışarıdan. Yani şimdi mesela ben şunu biliyorsam Jesus'un bunu bilmesi lazım. Diyorum ki hocam bağırma adamlara, oyunculara bağırma. Çünkü oyunculara bağırıyorsun, oyuncuların hatası senin hatan. Oyuncular bunu böyle düşünüyor. Bir gün biri sana patlayacak dediğimde, yani bunu ben biliyorsam Jesus'un da bilmesi lazım değil mi? Yani hani şimdi ben bir hata yaparsam sen benim hocamsan bana bağır tabii ki.
Tabii ki.
Ama benim hatamın ana sebebi senin oyun sistemi ise sen bana bağırırsan 1, 2, 3, 4'te artık patlarım ben de yani. Hani bu oyuncuların hata yapmasındaki temel sebep de senin gereksiz ısrarın, gereksiz inadın, Türkiye Ligi'ni tırnak içinde küçümsemen, nasıl olsa ben yaparım, nasıl olsa ben bilirim. Ya ben böyle oynarım. Hocam bak böyle oynayamadın işte. Bak Okan Buruk'un tarzı geldi, seni yendi. Okan Buruk'la Jesus uluslararası anlamda tabii ki Jesus daha önde ama ne oldu? Senin önünde şampiyon oldu Okan Hoca. Senden daha genç bir teknik adam olarak Okan Hoca bilmiyor mu Nelson'u ileri göndermeyi, Sacha Boey'u ileri göndermeyi, Abdülkerim hadi evladım sen de çık. Kazımcan çık, Muslera çık çık hepimiz çıkıyoruz demeyi bilmiyor mu Okan Buruk? Biliyor. Ama yapmıyor. Çünkü yaparsa ne olacağını biliyor. Dolayısıyla Jesus'un da Okan Buruk'un maçlarını izlemesi ve ondan kendisi öğrenmenin yaşı yok çünkü.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Ondan Türkiye Ligi'nde nasıl şampiyon olunurun dersini çıkarması gerekir diye düşünüyorum. Eğer seneye kalırsa onu konuşuruz zaten.
Evet. Tam da oraya gelecektim abi. Yani Jorge Jesus'la Fenerbahçe şu an kupada final oynayacak. Bir kupa finali var. Ama Fenerbahçe yönetiminin tutumu ne olacak bundan sonraki süreçte? Şimdi kupa finalinden sonra eğer kupayı da kaybederse Fenerbahçe çok büyük bir kırılım da yaşanacak hem camiada hem yönetimde.
Evet. Ya şimdi şöyle dönem dönem ayırmak lazım. Dünya Kupası sonrası doğal olarak bir düşüş olabilir, kriz olabilir ama idarecinin, yani idareciden kastım Jesus'un aldığı ve almadığı kararlar bu krizi çözmek yerine daha da derinleştirdi. Yani her günden Fenerbahçe'de söylüyorum çünkü olay çok basit, çok böyle derinlemesine işte konuşmaya gerek yok. Arda Zajc kararı, oyunu sürekli önde oynama sevdası ve Jesus'un inadı sebebiyle durum burada. Şimdi yönetim de hoca bir kontrat sunmuştu. Demişti ki hocam hani bu Beşiktaş maçı öncesi işte biz seninle bir sene daha devam etmek istiyoruz. Hoca dedi ki ya ben bakayım dedi seneye falan işte size şey gelecek sene için sezon sonu karar veririm. Ama iş döndü. Şimdi iş şuna döndü. Jesus devam etmek istiyor. Yönetim biraz
Bu alaka.
Acaba niye abi öyle kredisini tüketti ki hoca? Ya arka arkaya maçları, Fenerbahçe'nin puan kaybettiği maçlara baktığımızda öyle kredisini tüketti ki. Oyuncularla bağı öyle koptu ki, forma adaletini öyle sağlayamadı ki. Yönetim de diyor ki yani artık ya ben son dönemde konuştuğumda gerek yetkililer gerek içeriden dışarıdan neyse bir sürü insan da şu tespiti yapıyor. Bunu da söyleyelim. Yakın tarihte Samandıra'daki en güçlü hoca Jesus'tu. Tek yetkili. Başkan çok az gitti Samandıra'ya. Ne istediyse oldu. Bak ne istediyse oldu, ne istemediyse de olmadı. Yani her şey önüne serildi.
Tam yetki gibi.
Maaşlar günü gününe ödendi futbolcuların. Bak bu çok önemlidir. Şampiyonluk yolunda maaşların günü gününe ödenmesi çok değerlidir. Başka yani vesaire vesaire. Ama sen burayı küçümsedin. Ya buraya ligi. Ya ben böyle şey olamazsın. Olamadın. Şimdi yönetim de diyor ki ya ben şimdi bu adama güvenemiyorum artık diyor. Ben şimdi bununla devam edersem, bu hocayla devam edersem seneye yine benzerini yapar mı?
Evet.
Ya bu Arda değil, başka bir oyuncuyla alakalı yine sıkıntı yaşar mıyız? Yine tutup inat yapar mı? O yüzden edindiğim izlenim yönetimin devam etmeme ihtimalinin daha yüksek olduğu yönünde ve zaten yabancı hoca arayışları da uzun süredir vardı.
Evet.
Uzun süre derken hani birkaç ay.
Hı hı. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları da merak ediliyor abi. Geçen hafta biraz konuşmuştuk ama en çok merak edilen isim kuşkusuz Arda Güler. Arda Güler takımda kalacak mı?
Hı-hı.
Nasıl bir yol haritası olacak?
Evet.
Talipleri de çok fazla. Arda'yı biz gelecek sezon Fenerbahçe'de izler miyiz abi sence?
Vallahi gerçekten zor soru ya. Ama ben hani bunu yorumdan ziyade bilgi olarak söyleyeyim. Hani aldığım bilgi. Şimdi bir, Arda'nın ailesinin doğal olarak bir yurt dışı hedefi var. Arda'nın hedefi var. Bu ne zaman olacak? Bu çok önemli. Zamanlama biliyorsun her şeydir. Zamanlama çok önemli. Şimdi gelecek sene de Sayın Başkan'ın artık sürprize yer bırakmayacak bir takım kurma hedefi var. Yani nedir o sürpriz? Yani son haftalara bırakmadan öyle bir güçlü takım kurmak istiyor ki Sayın Başkan. Öyle gümbür gümbür bir takım kurmak istiyor. Kurar kurmaz ayrı. Bunu bilgi olarak söylüyorum. Yani kaleden golcüye yedek kulübesine kadar. Ve doğal olarak bu takımın olmazsa olmazı da Arda olacak. Bu nedenle bir yakın zamanda görüşme olacak, doğru. İlk etapta yönetim Arda'yı tutmak istiyor. Yani bir sene daha tutup ondan sonra gitmesine izin vermek istiyor. Bu dakika mevzusu var, işte 1500 dakika falan.
Hı hı. Evet.
Arda onu çok problem yapmıyor, onu söyleyelim. Hani bilgi olarak söyleyeyim. Hani 1450 dakika olursa Arda onu problem yapmaz yani, yapmayacak. Hani oradan Fenerbahçeliler rahat olsun. Bunu da bilgi olarak anlatayım. Ama ciddi teklifler olduğunu belirtmekle beraber yönetim şunu söylüyor. Biz Arda'yı tutmak istiyoruz. Gelecek sene ligin en iddialı kadrosunu kurmak istiyoruz ve bu ligin en iddialı kadrosuna Arda bu işin merkezinde olacak olmalı. Prensip olarak karar bu. Oturacak, konuşacak Sayın Başkan, Arda, menajeri, ailesi artık neyse. Bir karar verilecek.
Şimdiden bir yorum yapmak istemem. Çok dinamik süreç ama Fenerbahçe yönetimi bakış açısını anlatarak izleyicilerimize yorum yapmaları için bir şans vereyim. Biraz daha bekleyip göreceğiz.
Evet. Abi önümüzdeki hafta daha detaylı konuşuruz ama Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe'nin şansını nasıl görüyorsun? Yani Başakşehir'le karşılaşacak. Sert bir takım, ters gelebiliyor. Fenerbahçe'nin kupa hasreti de söz konusu.
Şimdi o Sivas maçlarıyla beraber biliyorsun bir dönüşüm olmaya başladı. Ufak ufak Giresun maçına başladı ama esas Sivas maçıyla beraber oyun planı, diziliş, oyuna bakışla alakalı savunmayı da önceleyen bir mecburen Jesus'un geç de olsa mecburen döndüğü bir oyun anlayışı oldu ve ben hatta bazen oyuncuların da saha içinde bu tip inisiyatifler aldığını düşünüyorum. Yani özellikle maç 1-0 iken belki hoca git diyorsa bile, <laughs> hani git diyorsa bile daha kontrollü çıkışlar yaptığını düşünüyorum. Yani çünkü ağzı çok yandı Fenerbahçe futbolcuların.
Evet.
Bunları alt alt üste koyduğumda ve Fenerbahçe uzun süredir bir kupa girmediğinde kulübün de buna ihtiyacı olduğunu düşünen futbolcular çok üzgünler. Ve bu şampiyonluğun kaybedilmesindeki ana etkenlerden birinde bu taktik anlayış olduğunu düşünüyorlar. Bu nedenle doğru bir taktik anlayışla ben Fenerbahçe'nin kupayı kazanma ihtimalini daha yüksek görüyorum.
Evet. Galatasaray derbisi oynanacak pazar günü.
Hı hı.
Galatasaray'ı bir kez daha tebrik edelim. Tabii Fenerbahçe açısından ikincilik hedefi de devam ediyor. Yani Beşiktaş geride, tam 3 puanlık fark var.
Tabii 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 tabii.
Fenerbahçe açısından kritik bir halde derbi. Şampiyonluk gitse bile ikincilik de önemli. Sezonu daha geç açmak açısından en azından. Nasıl bir atmosfer, nasıl bir derbi bekliyorsun abi?
Şimdi Galatasaray'ın nasıl bir kadro çıkacağını biliyorum. Ben ideal kadrosuyla çıkar herhalde.
Büyük ihtimalle evet.
Yani hani sakat cezalı falan yok diye biliyorum. Ya şöyle o atmosfer iş bitmiş. 50 bin kişi. Şimdi düşünüyorum Samet, Icardi savunma hattı Fenerbahçe'nin biraz ağır kalabilir. Ya Galatasaray'ın kazanma şansı çok daha yüksek. Baskı da yok. Coşkulu. Hani değişik bir derbi olacak. Bilmiyorum daha önce böyle bir derbi izledim mi? Hani şampiyon olmayı garantilediği bir maç.
Şöyle Fenerbahçe Beşiktaş vardı 13-14 sezonunda. Olimpiyatta oynanmıştı.
Ha ben hani çok eski tabii o şey. Ben hani en azından ben izlemedim ama bu enteresan bir derbi olacak ama genel çerçeve ben Galatasaray'ı hem moralli hem onu oyun anlayışı. Yani Icardi'ye bak abi adam.
Evet.
Yani şöyle yani mesela Ankaragücü maçında puan kaybeder mi? Kaybedebilir ama diyorsun ki kesin Icardi'nin şöyle bir golü var diyorsun mesela. Ya büyük ihtimal bunu hayır mesela Fenerbahçe maçında Icardi gol atar mı?
Olağanüstü adam.
Yani çok büyük ihtimalle atar.
Evet.
Çok büyük ihtimalle yani.
Peki oradan pas alayım. Icardi'yi Inter'de beğeniyor muydun abi?
Hastasıydım canım ben. Ki bak mesela bu arada geçmiş olsun, akreditasyon olmamış senin.
Evet, olmadı. Buradan UEFA'ya gerçekten büyük bir serzenişte de bulunuyorum. Dün de bulundum.
Niye? Niye?
Buradan da senin nezdinde de bulunuyorum. Bilmiyorum, olmadı abi. Yani çok büyük beklentiye girdim.
Benim oldu. Benim oldu. Niye?
Sen de Inter'lisin, ekstra iyi olacak senin için.
Ya şöyle orada şeye bakıyorlar. İşte geçmişteki katılım organizasyonlara bakıyorlar.
Evet.
O da etken. Hani işte ne bileyim biz bir sürü uluslararası maça gittik, dünya kupalarına gittik vesaire. Hani o da önemli bir etken. İsterdim gelmeni ama tabii
Vallahi büyük beklentiye girdim ama olmadı.
bilet millet yok mu ya? Zor değil mi?
Yok, bilet de yok zaten. Çok büyük talep var vesaire.
Değil mi? Şimdi Icardi şöyle, Icardi o dönem Inter'in kötü olduğu dönemlerden biriydi. Bildiğim kadarıyla Inter'de şampiyonluğu falan da yok.
Yok.
Ve gol krallığı var, sezon oyuncusu var.
Aynen. Gol krallıkları var.
Bak iddia ediyorum. Sampdoria'dan Inter'e gitti Icardi. Eğer Sampdoria'dan o dönem ivme kazanmış başka bir takım, Juventus o dönemiydi. Ne bileyim Barcelona ki Barcelona altyapısına yetişti. Atletico Madrid gibi gibi. Başka bir takıma gitseydi şu an biz Icardi'yi yani belki Şampiyonlar Ligi finalinde İstanbul'da izliyor olabilirdik yani.
Evet. Evet.
Ya şöyle, o yanılmıyorsam 6-7 sene Inter'de geçiriyor.
Çok kaliteli.
6-7 sene Inter için kötü bir dönemdi. Şampiyonluk yok, kupa yok, hiçbir şey yok. Bu nedenle onun hani kariyerinin daha iyi noktaya gelmemesindeki en etkenlerden biri belki o dönemki Inter'in performansıydı. 100 milyon eurolara yakın bonservisler istedi Inter vesaire. Ama neyse, şanslıyız ki Icardi'yi Türkiye'de izledik.
Burada izleyebildik.
Umarız seneye de kalır. Yine izlemeye devam ederiz. Inter City maçında da Inter'in ben sürpriz yapabilme ihtimalini yüksek görüyorum. Ona naçizane belirteyim.
Önümüzdeki hafta ayrı bir bölüm yaparız abi.
Konuşuruz.
Buradan Veli Yiğit'e de selam olsun.
Veli'ye de selamlar.
Yani Futbol Arena'da iki tane koyu Inter'li var.
Ama şey tabii yani biz Zenga vardı kaleci. Zenga'dan beri ben çok severim.
Evet, evet.
O dönem Ronaldo işte dünyanın en iyi oyuncusuydu. Fenomen Ronaldo Inter'e geldi falan. Olmadı. Bak şimdi mesela daha düşük bütçelerle finale geldi. Mesela o dönem dünyanın en iyi oyuncusu, mesela en iyi golcüsü kim şu an mesela? Haaland mı?
Haaland diyebiliriz.
Mesela o dönem mesela dünyanın en iyi golcüsü Ronaldo Brezilyalı Inter'deydi. Inter bir türlü başarılı olamıyordu ama takım olmak başka bir şey.
Tabii, tabii.
Çok daha düşük. Neyse konuştu, düşük bütçelerle geldi. Umarız güzel, keyifli bir final olur. Inter kazanır. Ben de sonunda <laughs> şeyi giydim bak. Hep sen giyiyordun Boca Juniors.
Evet. Haftaya da böyle gelmeni rica edeceğim abi.
Napoli.
<laughs> Evet.
Var, tişörtlerimiz var ya. Tişörtlerimiz var.
Çok teşekkürler abi.
Inter tişörtleri.
Ağzına sağlık.
Eyvallah kardeşim. Tekrar yorum yapmayı, beğenmeyi izleyicilerimiz unutmasın. Abone olmayı unutmasın. Tekrar görüşmek üzere diyelim.
Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.